Burası.
Ne biçim bir yer burası?
Dedim sana değil mi gelme diye.
Buradalar.
Az ileri al, bekleyelim bakalım.
Kim o?
Açar mısınız lütfen?
Efendim?
Merhaba. Rahatsız ediyoruz ama Lale'yi arıyoruz biz.
Lale mi? Hangi Lale?
Lale! İçeride olduğunu biliyorum.
Lale?
Niye geldiniz, niye?
Sen neden gittin asıl? Anlat bize her şeyi ne olur.
Uzak durun benden. Sizi de bulaştırmak istemiyorum.
Neye bulaşacağız ya? Neler oldu Lale?
Şşt! Girin içeri hadi. Apartmanı ayağa kaldırmayın. Hadi hadi.
Otur cicim.
Evet. Seni dinliyoruz.
Ne olur gidin buradan. Beni unutun. Sizin başınızı belaya sokmak istemiyorum. Daha beter olmasın her şey.
Lale. Buraya seni almaya geldik. Anladın mı? Sen bizim kardeşimizsin. Otur oraya. Ne olduysa her şeyi anlat bana. Her şeyi.
Ben Yusuf'a demiştim. Ne yaparsam yapayım geçmişim beni takip edecek demiştim.
Ama bu adamlar insan değil. Vallahi. Ya kız kurtarmış işte kendini. Ama yok, bırakmazlar.
Bence çekip gitmekle hata ediyorsun, değil mi? Kocan da anlayacaktır seni, değil mi?
Kabullenip oturur mu hiç? Hangi erkek kabul edebilir böyle bir şey?
Mutlaka düşer peşlerine. Ona zarar verirler diye korkuyorum.
Sen sesini çıkarmazsan bu adamlar aynen hayatlarına devam ederler. Yürü polise gideceğiz.
Hayır Halil. Bütün resimleri ortaya çıkarırlar. Hepiniz rezil olursunuz.
Lale.
Kime rezil olacağız Lale? Hadi yürü.
Peşimize düşerler. Bu benim kaderim. Ne olur kurtulun benden.
Lale kendine gel, gidiyoruz. Ne olacaksa olsun hadi.
Lale. Güven bana. Güven bana, her şey yoluna girecek. Hadi.
Tamam.
Şansını dene. Ne kaybedersin?
Bak, aile bulmuşsun sen deli. Yürü git onlarla.
Hadi vakit kaybetmeyelim.
Şansın açık olsun.
Hadi anam, hiç düşünme.
Her şey için teşekkür ederim.
Güle güle. Allah'a emanet olun.
Allah'a ısmarladık.
Sağ ol. Ne oldu?
Buradalar.
Halil! Halil yapma!
Bas gaza, bas bas bas.
Halil!
Durun! Durun!
Halil dikkat et!
Şerefsizler! Efendim komiserim.
Halil merhaba.
Komiserim Lale'yi bulduk. Ben de sizi arayacaktım şimdi.
Öyle mi?
Evet, onunla geliyoruz şimdi. Konuşacaklarımız var.
Tamam, hemen gel. Benim de konuşacaklarım var seninle.
Neyle ilgili?
Gel de öyle konuşalım.
Tamam, geliyoruz şimdi.
Bekliyorum.
Tamam. Tamam. Hadi. Ya plakayı aldınız mı?
Aldım aldım.
Lale. Adamları bulacağız. Sakın merak etme.